Evet, Melih'in karşıdaki o yuvarlak tekerleğe çıkma çabalarınızı istiyorsunuz. 105 bin saattir bana hadi gel birlikte yüzelim, yok bak denizde bir şey deyip vık vık yapıp, tabii ben akıllı bir insan olarak oraya kadar yüzmedim, takdir edersiniz. O yüzdü. Şimdi çıkamıyor ona. <laughs> Çok komik değil mi arkadaşlar? Hala çıkamadı gördüğünüz gibi. Lan alt tarafı bir şey ya, niye çıkamıyor anlamadım. Yani olay şu, iskeleden şöyle görünüyor şu bot gördüğünüz gibi. Ama Melih'ciğim bu Joy Club'ın tekerleğine çıkamadı. Neden? İki kişi de yuvarlak. Bu fizik kanunlarına aykırı. Bir yuvarlak bir yuvarlağa çıkamaz zaten. Çok normal bir şey bence. Yok, bence numara yapıyor bu ya. 3,5 saattir debelendi. Bu arada Melih hala çabalarken size ben birazcık çevreyi göstereyim. Burası Yalancı Boğaz dedikleri yer. Yani bizim otelimizin tam önü. Şurada bir yat limanı var görüldüğü üzere. Bilmiyorum siz görüyor musunuz? Ben güneşten göremiyorum. Ondan sonra şimdi şöyle devam ediyor burası. Ve bizim otelimiz arka taraf. Ben şu an otelin iskelesindeyim. Evet. Gene Melih hala gördüğünüz gibi çıkma çabaları içinde hala çıkamadı. Galiba pes etti. Öbür tarafa dolanıyor. Evet. Melih öbür tarafa dolandı. Burası dediğim gibi Yalancı Boğaz'mış Marmaris'te. Şu otelin çok büyük bir sahili var. Gerçekten uzun. Ama denizi bir enteresan. Yani böyle kumlu gibi, taşlı gibi. Şurası arkada otelin ana binası, resepsiyon binası. Ve o resepsiyon binasının arkasında konuşlanmış ormanın içinde bir sürü minik minik evler var. Sen onlarda kalıyorsun. Burası yine gördüğünüz gibi burası birinci iskele. Şu an benim oturduğum iskele. Evet, Melih hala gördüğünüz gibi hala debeleniyor. Çok hırslı çocuk canım, başaracak sonunda.
Evet. Şurası da gördüğünüz gibi diğer iskelemiz. Yan yana iki iskele var yani anlayacağınız. Şurası da sahil. Böyle ormanın içinde her şey. Ormanın içinde oh ne güzel falan diyorsunuz ama hiç öyle demeyin, akşamları sivrisinekten anamız ağlıyor. Isırılmadık yerimiz kalmadı. Sanırım sıtma olacağız biz. Neyse ben Melih'in debelenmelerini çekmeye devam edeyim. Muvaffak olamadı çocuk araya çıkmaya. Allah'ım yarabbim. 3 dakikadır debeleniyor. Bir de bundan önce bir 3 dakikası var. Adam 6 dakikadır ıslanmadan debelendi. Neyse o debelenmeye devam etsin. Ben bunu burada